Merhaba gençler, on birinci sınıf e, kazanım kavrama testlerine devam ediyoruz. Bugünkü on yedinci test kimyasal denge iki testini çözüyoruz. Daha önce on altı yani kimyasal denge biri çözdük. İzlemeyen arkadaşları oraya bekliyoruz öncelikle. Daha sonra buna bakmanız gerekiyor. Gelelim ilk soruyla başlayalım hemen. İlk soruda bize diyor ki Bronsted-Lowry asit baz tanımına göre aralarında bir proton yani hidrojen iyonu fark olan asit baz çiftine konjüge asit baz çifti denir. Buna göre tepkimesiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Yanlışı arıyoruz. Bakalım. Tepkimede H I yani hidrojen iyodur asit gibi davranır. Asit gibi davranması için ne yapması lazım? H I'mızın bir hidrojenini vermesi lazım. Yani I'ya dönüşmesi lazım. Bakıyoruz öyle olmuş mu? H I I'ya dönüşmüş. Yani hidrojen vermiş. Dolayısıyla asit gibi davranır. Tepkimede su asit gibi davranır. Yine bu durumda şöyle olacak. Hidrojenimiz ne olması lazım? Asit olabilmesi için tanıma göre gitmesi lazım ve O H kalması lazım. İki hidrojenden biri. Bakıyorum su karşıda ne olmuş? Hidrojen vermemiş. Aksine hidrojen almış. Yani baz gibi davranmış. Dolayısıyla B şıkkımız yanlıştır ve bizim aradığımız cevaptır. Zaten mantık olarak baktığımızda bu asitse suyun baz gibi davranması lazım. Konjüge asit baz çiftinde iki asitin tepkime vermeyeceğini biliyoruz. Gelelim ikinci sorumuza, bakalım ne demiş. bir ve iki numaralı tepkimelerle ilgili. Birinci tepkimemiz neymiş? Amonyak suyla çözünüyor. Amonyum ve e, hidroksit oluşuyor. E, H C N e, yani hidrosiyonik asit tepkimeye suyla giriyor ve siyanür iyonu bir de hidronyum oluşturuyor. Bakalım. Birinci tepkime su asit gibi davranır. Birinci tepkimede asit gibi davranması için az önce söyledik, bir hidrojen vermesi lazım. Evet, hidrojen vermiş ve O H'a dönüşmüş. Bu doğru. Karşısındaki zaten amonyak baz. İkinci tepkimede su baz gibi davranır. Burada zaten bunun hidrosiyonik asit olduğuna göre baz gibi davranması lazım. Ama yine kontrol edelim. Hidrojen baz olması için ne yapması gerekiyordu? Alması gerekiyordu. Bakıyorum H üç O olmuş. Hidrojeni üç tane olmuş. Bu da doğru, ne yapmış?
Baz gibi davranmış. Üçüncüye bakıyorum. O H iyonu H üç O iyonunun konjüge bazıdır. Konjüge baz, konjüge asit baz çiftlerinde kuralımız neydi? Bir hidrojen iyonu fark olacak. Ama burada ne var? İki hidrojen iyonu fark var. Zaten e, baz e, olabilmesi için ne yapması gerekiyordu? Bir tane hidrojen alması gerekiyorken burada H üç O'dan O H'a giderken hidrojen vermiş, tam tersi olmuş. Yani üçüncümüz yanlıştır. Cevabımız C şıkkıdır İkinci soruda. Gelelim üçüncü sorumuza. Üçüncü soruya baktığımızda bize diyor ki bazı tepkimelerde asit baz tek bazı tepkimelerde baz olarak davranan maddelere amfoter madde denir. Bazı tepkimelerde asit, yani asitlere karşı baz, bazlara karşı asit gibi davranan maddelere diyorduk. Kon, e, amfoter madde, hatırlayınız. Buradan yola çıkarak buna göre diyor tepkimelerden amfoter özellik gösteren, bakalım şimdi. Burada e, amfoter özellik gösteren deyince bizim için su amfoter olduğundan önce bildiğim için önce suyu kontrol edeceğim. Bakalım vermiş almış mı? Burada ne gibi davranmış? Bu bir asit. Karbonik asit. Bu hidrojen, bakalım H C O üç, C O üç gitmiş, hidrojen vermiş. Bu da asit. Dolayısıyla sularımız burada ne gibi davranmış hepsinde? İkisinde de daha doğrusu baz baz davranmış. Yani bir hidrojen almış, bir hidrojen almış. Dolayısıyla H üç O'larda giderken asit gibi davranmış. H üç O'dan H iki O'ya giderken. Şimdi buna bakalım. H iki C O üç H C O üçe dönüşürken asit. Bunun konjüge bazı H C O üçtür. Bu tarafa doğru giderken bakıyorum ne yapmış? Bir hidrojen almış. Aldığına göre bazdır. Şimdi burada e, H C O üçün ne olduğunu tespit etmiştik. Asit. Burada baz. Bakın H C O üç burada asit, burada baz gibi davranmış. Yani aside karşı baz, baza karşı asit gibi davrandığı için bizim e, amfoter maddemiz H C O üçtür ve doğru cevabımız A'dır. Gelelim diğer sorumuza. Dördüncü sorumuzda bakalım bize neler demiş. Diyor ki aşağıda verilen konjüge yani eşlenik asit baz çiftlerinden hangisi yanlıştır? Asit baz çifti ararken biz öncelikle aralarında bir hidrojen fark olması gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Bakıyorum bir hidrojen farkından fazla varsa direkt onu işaretleyeceğim. Bir hidrojen, bir hidrojen, bir, bir, bir. Aradığımı bulamadım. O zaman alma verme işine bakacağım. Demiştik ki asit ne yapardı? Hidrojen verirdi. Karşıya geçerken bir hidrojenini vermiş. Bu bir hidrojenini vermiş. Bu dört hidrojeni varken üçe düşmüş vermiş. H üç P O dört ikiye düşürmüş hidrojeni. Ama burada H C O üç bir hidrojen aldığı için e, ne yapmam burada? Konjüge asit değildir. Hidrojen veren asittir. Alan bazdır. Dördüncüye böyle uğurladıktan sonra beşinci soruya bakalım bizde ne varmış? Saf su ile ilgili yargılarından hangisi doğrudur? yirmi beş santigrat derecede pH eşittir P O H yedi. Yani yirmi beş santigrat derecede saf sumuz nötrdür. E, pH'ı doğru. Ve pH'ı da yedidir. Zaten saf su her zaman nötrdür de. yirmi beş santigrat derecede K su eksi on dörttür. Doğru. Zaten pH artı P O H'ın on dört. E, derişimlerine baktığımızda on üzeri eksi yedi, on üzeri eksi yedidir. K su da bunların çarpımı olduğu için on üzeri eksi on dörttür. Bunlar bildiğimiz bilgiler zaten. Temel. İyonlaşma denklemi. Suyun iyonlaşma denklemine bakıyoruz. Su H üç O ve O H, yani hidrojen ve hidroksit iyonlarına ayrışıyor. Hangileri? Bu da doğrudur. Dolayısıyla bir, iki ve üç E şıkkı bizim doğru cevabımız oldu. Geçelim beşinci soruya bakalım. Bizden ne istiyor? Standart koşullarda bulunan, yani sıfır santigrat derece bir atmosfer, hatırlarsınız gazlar konusundan. Diyor ki çözeltinin O H iyonlarının molaritesi on üzeri eksi dokuz olduğuna göre bu çözeltinin aynı koşullardaki pH'ı kaçtır? Bakın hidroksit iyonların derişimi on üzeri eksi dokuz ise hidrojen iyonları derişimi çarpı hidroksit iyonları derişimi kaç demiştik az önce? on üzeri eksi on dört. Dolayısıyla hidrojen iyonları derişimi on dörtten dokuzu çıkardım. on üzeri eksi altı oldu. Pardon, on dörtten dokuzu çıkınca beş oldu. altı biraz çok olur. Ee, ve bunun da pH'ını alınca eksi logaritmasını alıyorduk hatırlarsanız. pH'ının beş olduğunu söyleyebiliriz. Burada toplamaya dikkat. Gelelim altıncı sorudan sonra yedinci soruya. Bakalım bize orada yine Bronsted-Lowry e, asit baz tanımına göre bir soru soruyor. Tepkimesiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Amonyak suyla giriyor. Amonyum ve hidroksit oluşturuyor. Burada O H eksi H iki O bileşiğinin konjüge asididir. Sevgili gençler, asit demiştik ki ne olacak? Hidrojen verecek. O H eksi H iki O'ya dönerken ne oluyor? Hidrojen alıyor. Hidrojen aldığı için de bizim buna Asit deme şansımız yok. Hidrojen aldığı için bazdır. Bakın burada şöyle düşünün. Bu amonyak zaten baz olduğunu biliyoruz. Karşıya geçerken hidrojen almış. Şu da konjüge asidi. Baz da asit tepkime verecek mecbur. Zaten H iki O karşıya asit, e, hidrojen kaybettiği için bu asit, bu da bazdır. Yani O H eksi bazdır, asit değildir. Gitti. Amonyak bazdır, doğru. H iki O N üçe karşı asit olarak davranır. Doğru. Tepkimede su amonyak N H üçe bir proton vermiştir. Yani bir hidrojen iyonu vermiştir. Hatırlarsanız daha dokuzuncu sınıf bilgisi hidrojen kardeşimizde bir elektron, bir proton var. Yani bu kardeşim bir elektron bir protonu varken elektron da verip artı iyona dönüşünce bir tek protonu kalıyor. Dolayısıyla proton iyonu, e, proton da söyleyebiliyoruz hidrojen iyonu için. Doğru. Amonyum, amonyak e, N H üçün konjüge asididir. Doğru. Bu da geçtik bakalım. yedinci soruda bize ne diyor? Pardon, sekizde. Ee, saf suyun farklı sıcaklıklardaki iyonlaşma sabiti K su değeri verilmiş tabloda. Buna göre üç tane öncül var. Hangileri doğrudur'u soruyor. Bakalım. Şimdi saf suyun iyonlaşması endotermik ısı alan. Yani ısı alansa sıcaklık arttığında iyonlaşmanın da artması lazım. Yani sıcaklıkla Kelvin derece arttığında ya da T, e, T ile göstersek sıcaklığı arttığında iyonlaşmanın da ne olması gerekiyor? Artması gerekiyor. Bakıyorum sıcaklık sıfırdan ona çıkmış, artmış, çöz, çözünürlük yani K su da artmış. birden üçe çıkmış. Sıcaklık ondan yirmi beşe çıkmış. K sumuz da üçten bire görünüyor ama ne olmuş? on üzeri eksi on beşten on dörde artmış. üçten ona çıkmış. Dolayısıyla ısı alan sıcaklıkla arttığı için söyleyebiliriz. on santigrat derece sıcaklıkta saf su için pH yediden küçüktür. Hmm, pH'ımız yediden küçükse bakın biz şunu biliyoruz. yirmi beş santigrat derecede pH'ımız kaçtır? yedi saf su için. Sıcaklık düşünce yani hidrojen iyonların derişimi burada e, on üzeri eksi yedi. Sıcaklık düşünce çözünürlük düşecek. Yani on üzeri eksi yediden nereye gidecek mesela? on üzeri eksi sekize gidecek. Dolayısıyla yediden küçük olmayacak pH, yediden büyük olacak. yedi nokta bir, yedi nokta iki gibi. Çünkü çözünürlük sıcaklık düştüğü için yirmi beşten ona düşmesi gerekiyor. Ve pH'te hidrojenin miktarını Ve bildirdiğine göre hidrojen miktarı azalırsa pH'imizin de artması gerekir dedik. Gelelim kırk santigrat derece saf su için hidrojen iyonları derişimi on üzeri eksi yedi e, molardan daha büyüktür. Evet, sıcaklık arttıkça daha çok çözüneceği için bu sefer on üzeri eksi yedi değil on üzeri eksi altı gibi bir şey olabilir değer verirsek. Yani cevabımız bir ve üç. Bakıyorum bir ve üç var mı? Evet, Denizli'de bir ve üçümüz var. İşaretledik. Geldim sekizden dokuza. dokuzda diyor ki standart koşullarda hidrojen iyon derişimi iki çarpı on üzeri eksi beş molar olan bir sulu çözeltideki hidroksit iyon derişimi kaç molardır? Burada hemen bize hatırlarsanız standart koşullarda hidrojen iyonu derişimi çarpı hidroksit iyon derişiminin kaç olduğunu söylemiştik. on üzeri eksi on dört. Hidrojen iyon derişimimiz iki çarpı on üzeri eksi beş ise hidroksit iyon derişimimiz kaçmış bakalım. Pardon, koydum. Hidroksit iyon derişimimizde ne oldu? on üzeri eksi on dört bölü iki çarpı on üzeri eksi beş. Buradan hidroksit iyon derişimi şurada bir çarpı on üzeri bir yapsam ne olur? sıfır nokta beş çarpı on üzeri eksi beş yukarı artı geçtiğinde eksi dokuz oldu. Buradan da beş çarpı on üzeri eksi on bizim sonucumuz. Bakıyoruz C şıkkı da bizim doğru cevabımız. Bu tabi ne zaman yapabiliyoruz bunu? Standart koşullarda bu on üzeri eksi on dört olduğunu, hidrojen ve hidroksit iyonların derişimi çarpımını biliyoruz. Gelelim bir diğer sorumuza. Burada e, sülfürik asit H iki S O dört yirmi beş santigrat derece çözünerek kırk mililitre çözelti hazırlıyor. Buna göre pH değeri kaçtır? Benim H iki S O dört iki tane H artı ve S O dört eksi diye iyonlaştırmam lazım öncelikle. Benim buradaki H iki S O dördün neyini bulmam lazım? Molaritesini bulacağım. Sonra bir bire iki ise onu iki ile çarpıp hidrojen iyon derişimini bulacağım. Oradan da eksi logaritmasını alıp e, pH'ini bulacağım. Bakalım bunun molaritesi neydi molarite? N bölü V. Mol sayısı iki çarpı on üzeri bir, iki, üç, dört olduğuna göre bir, iki, üç, dört. Evet. on üzeri eksi dört bölü e, litre alacağım için onu da dört çarpı on üzeri eksi iki yaptım. kırk mililitre. E, sıfır virgül sıfır dört litre olduğu için. Buradan molaritesi ne oldu bakalım. bir bölü iki yani sıfır nokta beş çarpı e, eksi iki yukarı artı geçti. on üzeri eksi iki.
Buradan bir sülfürik asit tepkimeye girdiğinde iki hidrojen iyonu çıktığına göre bunu bir de ne ile çarpmam lazım? iki ile çarpmam lazım ki hidrojen derişimini bulayım. Yani on çarpı on üzeri eksi iki ki o da on üzeri eksi bir olur. E, on üzeri eksi bir ise bizim ne yapmamız lazım bir de? Bunu e, eksi logaritmasını almamız lazım. Yani hidrojen iyonları derişimi on üzeri eksi bir ise pH'ı birdir ki bizim cevabımız da bu durumda B oluyor sevgili gençler. İşaretleyelim. onuncu soruyu da böyle gönderdikten sonra on birinci soruda bakalım bizden neler isteniyor. Standart koşullardaki yirmi beş santigrat derece ve bir atmosfer sulu çözeltilerle ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Bakalım şimdi standart koşullarda. Yani pH'ı yediden küçükse ortam asidiktir. Yani altı ise, beş ise, dört ise, üç ise, iki ise, bir ise, sıfır ise ortam asidiktir. Doğru. pH büyük, P, P O H büyük pH ise ortam baziktir. Bakın ikisinin toplamı on dört olacak. P O H'a sekiz verirsem pH ne olur? altı olur. yedi yedi de eşit olacağına göre. O zaman pH'ımız altı ise bu nedir? Ortamımız bazik değil, asidiktir. İşte O H iyon derişimi hidrojen iyon derişiminden büyükse baziktir, doğru. P O H yediden küçükse ortam baziktir, doğru. Çünkü P O H yediden küçükse altıdır. pH'ı kaçtır? sekizdir. Az önce yaptığım yukarıda B'deki gibi. Dolayısıyla pH sekiz ise bazdır. Hidrojen iyon derişimi on üzeri eksi altı ise ortam asidiktir. O zaman pH'ı kaçtır bunun? altıdır. pH altı ise ortam asidiktir. Doğru. Ee, böylece biraz görüntümüz kaydı. Gelelim on ikinci ve e, son sorumuza. Burada diyor ki yirmi beş santigrattaki sulu çözeltilerle ilgili e, P O H sıfır ise çözelti asidiktir. Bakalım P O H'ımız e, sıfırsa pH'ımız kaçtır? on dörttür. pH'ın on dört yani yediden büyük olması bunun asidik değil, bazik olduğunu bize e, söyler. Hidrojen, hidroksit iyon derişimi on üzeri eksi on molar ise çözeltinin pH'ı dörttür. on üzeri eksi on ise hidroksit, hidrojen iyonları derişimi de on dört olacağı için toplam on üzeri eksi dörttür. Dolayısıyla pH'ı da dörttür. Doğru.
Hidrojen iyon derişimi on üzeri eksi on ise O H'ı da on üzeri eksi dörttür. Doğru. Zaten toplam on dört olması gerekiyordu. iki ve üçümüz doğru oldu. D şıkkı bizim doğru cevabımızdır. Buraya kadar gelip beni dinlediyseniz teşekkür ediyorum.